Bir varmış da bir yokmuş.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak memleketlerin birinde bir koyun varmış. Bu koyunun da Ayşe Fatma adlı iki tane kuzucuğu varmış. Bizim koyun her gün otlamaya gider, çeşit çeşit otlardan yer, memelerini sütle doldurur, akşam olunca eve gelirmiş. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım dermiş. Kuzular kapıyı açar, annelerini emer, karınlarını doyururlarmış. Koyun yavrularına kapıyı yabancılara açmama konusunda onları tembihlermiş. Meğer orada yaşayan bir de kurt varmış. Bu kurt demiş ki, bir gün gidip de şu Ayşe Fatma'yı yiyip şu karnımı bir güzel doyurayım demiş. Koyun otlamak için yine evden çıkmış. Kurt hemen kapıya gelmiş. Kalın sesiyle, Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım demiş. Kuzular demiş ki, sen bizim annemiz olamazsın, senin sesin çok kalın demiş. Kurt hemen oradan ayrılıp bir kümese gitmiş, kümesten yumurtayı alıp bir çırpıda içivermiş. Tekrar kuzuların kapısına gelip sesini incelterek, Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım demiş. Kuzular demiş ki, sesin ince ama şu kapının arasından bir de ayağını görelim demişler. Kurt ayağını uzatmış. Kuzular demiş ki, sen bizim annemiz olamazsın. Bizim annemizin ayakları bembeyaz pamuk gibi, seninkiler kara deyip kapıyı açmamışlar. Kurt hemen oradan ayrılıp bir değirmene gitmiş. Bir un çuvalına ayağını batırıp bembeyaz yapıp tekrar kuzuların kapısına gitmiş. Sesini incelterek, Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım.
Kuzular demiş ki ayağını da göster bakalım. Ayağını göstermiş, ayağı bembeyaz pamuk gibi. Anneleri sanıp kapıyı açmışlar. Kapıyı açar açmaz kurt Ayşe'yi de Fatma'yı da yemiş. Akşam olmuş, koyun eve gelmiş. Ayşe, Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın kapıyı karnınızı doyurayım. Ses yok, kapı açılmaz. Koyun tekrar. Ayşe, Fatma kuzular, yüreğim sızlar, açın yavrularım karnınızı doyurayım. Kapı yine açılmaz. Koyun kapıyı zorlar içeri girer. Ayşe'yi de Fatma'yı da göremez. Ortalıkta dağınıktır. Bunu yapsa yapsa hain kurt yapmıştır deyip sokağa çıkmış, kurdun izinden kurdu bulmuş. Kurt da sırt üstü yatmış, yalanıp duruyormuş. Koyun hemen yanına gitmiş. Kurt kardeş, kurt kardeş, Ayşe ile Fatma kayboldu. Akşam yemek yiyeceğim ama yalnız yemek istemiyorum. Bana eşlik eder misin? Demiş. Kurdun işine gelmiş. Tabii ki gelirim koyun kardeş demiş. Koyun hemen eve gitmiş. Evde kocaman bir kuyu açmış. Kuyunun içini de odunlarla, çalılarla doldurup yakmış. Üzerini çalı çırpıyla kapatıp bir de minder katarak kurdu beklemiş. Kurt gelmiş, koyun demiş ki, hoş geldin kurt kardeş, buyur buyur gel şu mindere otur demiş. Kurt mindere oturur oturmaz yanan kuyunun içine düşmüş. Ay kulaklarım! Koyun demiş ki, ay kulaklarım der misin? Benim Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Ay kollarım! Ay kollarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Ay başım! Ay başım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Ay bacaklarım! Ay bacaklarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Ay gözlerim, ay kaşlarım diye her tarafı yanan kurt hoplaya zıplaya ağzından önce Ayşe sonra Fatma'yı fırlatıverir. Kuzucuklar da annelerini görünce hoplayarak zıplayarak yanına koşarlar. Her tarafı yanan kurt can havliyle kuyudan kurtulur, ormanın derinliklerinde kaybolur. Kurttan bir daha haber alınmaz, oralara da gelmez.
Kuzucuklar da annelerini gördükleri için korkusuzca mutlu mesut yaşarlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri siz dinleyenlerin başına, biri de kuzucukların başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.